İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yemin dizisinin başarılı oyuncusu, yakışıklı karizmatik oyuncu Gökberk Demirci'nin yeni partneri e, Setenay Suer ve eski partneri olan Özge Yağız'dan e, hem de sevgilisi arkadaşlar, biliyorsunuz çiftimiz kısa sürede e, sözlendi, söz yüzükleri takıldı ve yakın zamanda evlenirler inşallah. Siz de bu çiftimizin hangi görüntüsünü e, beğendiyseniz, hangi partnerle daha çok yakıştırıyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler, bizden bu kadar. Hoşça kalın.